Değerli silah severler. Şimdi kahraman komandomuzla sıradaki atışımız. İnternette, sosyal mecralarda binlerce ateşli silah videosu mevcut. Fakat ateşli silahlar, yani atış yaptıktan sonra çevre kontrolü yaparken ben de bunu yapıyordum arkadaşlar. Silahımız hedefte, sağ, sol ve geriye bakıyorduk. Ama ve lakin bu sırada sağdan, soldan, altı yönünden hedef, düşman, terörist çıkabilir. Bu yüzden komandomuz Drive action, yani Keep action'da geçiyor İngilizce anlamı. Eylemi sürdür demektir arkadaşlar. Eylemi devam ettireceğiz ve teröristleri imha edeceğiz. Evet. Hazır. Çık. Ya! Evet hocam, öyle dur. Öyle dur hocam. Çök hocam. Arkadaşlar, Drive action dediğimiz hareket işte tam olarak buydu. Eylemi devam ettiriyoruz. DA. Ne yapıyoruz? Atışımız bitti. Bakın şimdi sağ taraftan hedef geldi arkadaşlar. Onu imha ediyoruz. Dön arkadaşım sağ tarafa. Ne oldu? İmha ettik. Burada sol dizimiz bizim arabamızın direksiyonu gibi bizi yönlendirecek. Sağ dizimiz ise lastik gibi bize yön verecek arkadaşlar. Şimdi dön bu tarafa hocam. Bakın arkadaşlar. Sağ tarafa dönüyoruz. Böyle imha ediyoruz.
Pardon hocam.
Drive action. Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.